Abim seni sevdiği için çok mutluydu. Bu yüzden yeterince sana borçlu. Daha da borçlu kalsın istemem.
Eskiye dalıyor gözüm, dalmasın da ne yapsın? Bugün günlerden o gün, sanki döndün hayattasın.
Ee, müzik de dinler miyiz?
Tamam artık hiç seni bırakmayacağım, merak etme.
Eskiye dalıyor gözüm, dalmasın da ne yapsın?
Bir daha hiç öyle bir şey olmayacak, söz.
Seni yalnız bırakmak yok.
Bugün günlerden o gün, sanki döndün hayattasın.
Ben artık yanındayım.
Bak güneş batıyor işte, bir gün daha yakınız. Bu yağmur sensin işte, oradasın gökyüzünde. Bak güneş batıyor işte, bir gün daha yakınız. Bu yağmur sensin işte, oradasın gökyüzünde.
Bundan sonra sen nereye, ben oraya.
Otur!
Aklıma düşüyor yüzün, gülümser gibi ayrılışın.
Otur be! Allah Allah ya! Dünyaya adapte ol! Geçti arkadaş.
Artık sayılı zaman değil, müebbet yalnızlığım.
Anlıyor musun? Geçecek!
Aklıma düşüyor yüzün, gülümser gibi ayrılışın. Artık sayılı zaman değil, müebbet yalnızlığım.
Dileyen bütün aşıklar bu müzeyi gezebilirler. Böylece birbirlerinin kıymetini daha iyi bilirler.